Aa, aa! Çalalım, çalalım. Bunu ne zaman çalalım? Yarın çalalım mı bunu biz de? <laughs> Bunu yarın çalalım mı biz? Lütfen bunu yarın çalalım. Nasıl bir şey?
Tarihinde demişiz ki evinizde bulabildiğiniz en kötü kamerayı alın ve oda turu yapın. Kurallar sadece buydu. Eğer güzel kameralı oda turu görürsen burada seni banlarım. Açılışı Musa yapmış bu fotoğrafla.
Bu ne abi? Neyle çektin? Cin kamerası.
Balgam
<laughs> Allah yarabbim. Cin kamerasıyla çekilmiş mesela bu. <laughs> Nisan Hakan'ın evindeki cin kamerasıyla çekilmiş bu. Yani yüksek ihtimalle bunun çekildiği kamerayla şu da çekildi bak. Ben size göstereyim neyin de çekildiğini. Heh. Bak bunun çekildiği kamerayla abi. Aa, orijinal video nerede? Ha, bu da çekildi. Bak. Allah çarpsın aynı ortam bak. Ne olur bak. Bak aynı kamera. <laughs> Aynı farkı yok. <laughs> Cin kamerası ama renklendirilmiş. Evet doğru.
kameralı bu. <laughs> on numara. Güzel başlangıç. Değerlendirmeyi ayak kamerası üzerinden yapıyorum. Çünkü elimdeki en kötü kamera o. Ayak kamerasının full hali şöyle göstereyim.
Ya ayak kem çok iyi bu arada.
Odamdaki en kötü kamera bu, efekt yoktur. Bakalım.
Hamam.
İnsanların gözünün önünde perde vardır. <laughs> Bu kamerada komple tül inmiş böyle. Abi bu gerçek olamaz. Şişenin içine atıp çekmişsin ya.
Abi hamam bu.
Bu gerçek olamaz ya. Eğer gerçekten otantik kameraysa bu.
Hamam hamam. Net hamam.
Helal olsun. Şu anki en iyisi. El emeği bir kalitesizlik yapılmış.
Müthiş, helal olsun.
Okey. Okey.
Ben iddia ediyorum burası yurt odası. <laughs>
El emeği kalitesizliğe okeyim.
Benim yurt odam böyleydi çünkü.
Zekice. Efekt yapılmamış. Direkt böyle yapmış.
Astigmatım vardır. Yani bu o değil mi? Bu o görsel.
Olabilir. Olabilir. Bu da ekranınız kirli değil diye atmış. Bu gerçekten kötü bir kamera. Helal olsun. Bu gerçekten kötü kamera.
Oldukça kötü hem de.
Bak bunu efektle yapamıyorsun mesela kolay kolay. Sesi kısın. Kulaklık takarken iki kere düşün. Ne oldu? Ananız! Merhaba, ben Sponsor Kafası. Bu videonun nacizane yerinde durduruyorum. Çünkü videomuzun sponsoru olan World of Warships'e teşekkür etmek için burada. World of Warships yedi denizlere hükmedebileceğin, bir sürü tarihi gemiyle oyun oynayabileceğin ve efsane zaferler kazanabileceğin bir oyun.
Mükemmel. Daha da çok al inşallah Kaan. Daha fazla olsun senin şeylerin, sponsorların.
Wow. Gemileri görüyorsun kuzen.
Wow.
Torpidolara bak koyayım. World of Warships free to play olmasının yanı sıra aşağıdaki linke tıkladığın zaman oyunu bedava indirmenin yanı sıra sana bir sürü yenilik ve bir sürü güzel içerik sunuyor. Kaan'a da bir tane zurna dürüm ısmarlayabiliyorsun. Çok affedersiniz.
Yani gerçekten ayak kemin <laughs> Ne yapsam ben de bir göbek kem mi ayarlasam ya kendime? Şuradan falan vursa. Göbek kem. Yayının başına böyle dik oturduğum için göbek yok. Ama sonra ben aniden, <laughs> aniden ben dayı oturuşuma geçtim için böyle birdenbire burada göbek pörtlüyor falan. Güzel fikir. P- PlayStation beş yayınımda biliyorsunuz ki göbek kemim vardı burada. Yalan değil.
<laughs> Şurada Creeper mı var? Bir şey soracağım. Bu Creeper mı bu? Creeper değil o galiba. Masa şey, dolap mı o, ne o?
Bir şey abi ama yani sorgulamıyorum şu an. Oha, korkunç bir kamera, korkunç bir mikrofon.
<laughs> Yarıda kesiliyor bir de. Çok iyi. Çok iyi.
O da böyle.
Aa, bu iyi kamera abi.
Klavye.
Bu kaliteli oğlum.
Kaliteli olmazı kapat. Ekranda izlediği şey bile kaliteli. Yani futbol yorum programı açmış, onun bile kalitelisini açmış. Karşımızda kaliteli bir herif var. Bu adam Twitch'ten kovulsun. Her kimse bu masanın sahibi kovulsun gitsin. Gitsin abi. Elektrikli diş fırçan falan var, tertemizsin.
Masa.
Git buradan ya. Git, senin burada ne işin var?
Koltuk.
Ha okey, koltukla beraber tamam.
Bu deminki video mu lan?
Yatak matak.
Tamam abi, koltukla gitti tamam. Hallettik. Koltukla çözdük işi. Koltuk benim ilk yayın koltuğum.
Hepinizin akli dengesi benimki kadar bozukmuş galiba. Yani çoğunuzda öyle bir şey gördüm.
<laughs> Benekli çoraba bakmaktan sinir geldi.
Üzüldüm yani olayda.
Bu ne?
Tamam, bu efekt olarak yapılmış da güzel yani. Şimdi ince detaylar var bunda.
Başka bir şey çıksa ya aniden.
Bir, dikey yüklenmiş. İkincisi hiç bok anlaşılmıyor. Bu benim galiba. Şu benim bak. Çok iyi. Kaliteli olanları atlıyorum bu arada.
Burası benim odam. Şurada böyle bir yer var.
Metre gang.
Ne bileyim işte itemlar var burada. Arkadaşımın nişan daveti.
Ya bir şey diyeceğim. Yapmasam olmaz ya.
Burası benim odam.
Bak.
Şurada böyle bir yer var. Ne bileyim işte itemlar var burada. Arkadaşımın nişan daveti, Google mektubu, işte PlayStation oyunları falan.
Neler oluyor?
Şurada üniversite burs paramla aldığım vantilatörüm var.
Neler oluyor?
Şurada Trendyol'dan Azerbaycan'a getirttiğim işte duvar halısıyla duvar posterleri var.
Kaliteli. Kaliteli.
Şurada Ronaldo var.
Olmaz.
Burada Kaan var. İşte şurada Discord var.
Elinde neden metre var peki?
Ne bileyim PlayStation. Böyle bir yer.
Fena. Fena hakikaten ilgi görüyor musun o?
Elinde neden metre var? Biraz da bunun hakkında konuşalım istiyorum.
Var. Düştü lan adam.
Çok güzel oda turu, müthiş.
Değil mi?
Bu oda kazansın istiyorum. Bu oda kazansın.
Gasafenstein'la oda turu. Let's go.
İşte benim odam. Kütüphanem, yatağım, masam, kanepem, masa, kablo, cam.
Nasıl bir oda? Nedir bu?
Ha, Metre kaanflix chat'inin mimi, anladım, anladım. Hakkı'nın evi.
Bu da odamdan
<laughs> O adamdan kareler.
Slideshow beklemiyordum. Slideshow çok iyi.
bu da odamdan.
Ya ben de şeyi çok istiyorum. İzleyicilerle o tarz benim yapmayı ben çok istiyorum. Yani konsept belirleyip mesela, mesela atıyorum işte ee, eski sevgilimin işte eskilere eski sevgilim Pov, eski sevgilim evleniyordur. Ben de pijamayla evde götüm başımı yaymış yatarken haberini alıyorumdur ve basmaya gidiyorumdur kombini. Mesela. Çünkü bunlar çok basit. Aşırı basit şeyler. Ben çok istiyorum mesela bunu yapmayı izleyicilerle beraber. Ya da bak mesela birisi fikrini vermiş. İşte bak Firdevs Hanım'ın yayına çay içmeye gidiyorum. <laughs> Bence müthiş fikir abi bu. Harika fikir ama ben bunu insanlara söylediğimde şey diyorlar. Üf, kim yapar ki bunu? Kimse yapmaz. İşte insanlar, ben de insanların benim çektiğim öyle bir şey değil diyorum. Ya mesela ben desem ki işte ee, Feriha bayıldıktan sonra hastanede ziyaretine gidiyorum. Kombini yap desem yapacak insan var yani. Benim elimde böyle bir chat var, anladın mı? Var, var benim elimde böyle bir kitle. <laughs> Hayret bir şey. Allah Allah. Bakar mısın ya? Bunlar bir de aboneler bak. Şu an sadece Gobit ekmekler yazıyor bir de. Bir de Pelinyonları kat bunun içine. Kat abi. Ama şey isteyeceğim mesela. Böyle kamerayla beraber kameraya doğru işte yürüyeceksiniz. Seçtiğiniz bir şarkıyla beraber. Bunun videolarını da Discord'da atacaksınız. Nasıl? O zaman şunu yapmadık mı? Ben yarın size konsept belirliyorum. Bak. Yarın size konsept belirliyorum, tamam mı? Sabah Instagram'dan paylaşacağım bu konsepti. Artık okulda mı görürsünüz? İş yerinde mi görürsünüz? Nerede görürsünüz bilmiyorum. Saat dokuz gibi burada toplanıyoruz. dokuz dokuz on geçe gibi burada toplanıyoruz. Anlaştık, tamam mı? dokuz dokuz on geçe gibi burada toplanıyoruz. Videolarınızı saat ona kadar, saat ona kadar videolarınızı açacağımız bir odaya atacaksınız. on ya da on buçuğa kadar. Sonra bütün gece oturup onunla dalga geçeceğiz. Herkes buna okey mi? Jüri kim? Jüriyi sayıyorum. Jüri ben. Ben varım. Ben varım. <laughs> Ben yanıma başka jüri bulacağım. Ben yanıma başka jüri bulacağım. Merak etmeyin. <laughs> Halledeceğim ben. Ben halledeceğim jüri işini. Jüri işi bende. Jüri işini tamamen bana bırakın. Ama yarın bak dediğim gibi yarın konseptimizi ben Instagram'dan söyleyeceğim. Sonra akşam vay ben görmedim, vay ben duymadım, vay bana bahsettiğin şey ne bilmiyorum demek yok. Tamam mı? Adam olana çok <laughs> ben de aynı fikirdeyim. Ben de aynı fikirdeyim. <clears throat> Esra ablalar gitti mi? Hayır onlar gitmedi. Onlar hala buradalar. Ya ben bir ara aslında şey yapmak istiyorum. Esra'yı yanıma oturtup böyle bir yayın mesela ban taleplerine bakmak istiyorum. Ama ben hiç karışmayacağım. Full mesela Esra diyecek ki yok işte bunu haksız yere banlamışsın kaldır diyecek. Ben de direkt kaldıracağım. Bir gün Ufuk'la oturup bunu yapmak istiyorum. Aynı şekilde. Ben hiç karışmayacağım ama hiçbir şekilde ben dokunmayacağım. Ben sadece banları kaldıracağım. Bu kadar. Bu kadar. Ha mesela buna da gerek yok diyorlar. Bence bu aşırı, bence bu da çok iyi fikir bu arada. Benim hiç dokunmadığım, ellemediğim ama yanımda birisini böyle yani Twitch'le uzaktan yakından alakası olmayan bir insan oturup çok saçma niye bu insanı banladın kaldır bunu demesi falan. Çünkü ban ne demek onu bile bilmiyor. Anladın mı? <clears throat> Yarın moda programı var bu chatte. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Yarın hatta birinci de seçeriz. Yarın birinci de seçeriz. Birinciye bir ödül de veririz. Bilmiyorum artık ne ödül. Hatta Discord'da olmadı yanımıza alırız. Bir tebrik ederiz. Kendisiyle bir konuşuruz. Bakalım. Bakalım yarın şöyle bir eğlenek. Eğlenek ya. Bırakın da bir gülek ya. Bırakın bir gülek bir yaşayak yani. Hayır ben şey yapayım mı bunu? P Queen'e gidiyor. <laughs> Konsept onu bence çok iyi. P Queen'e gidiyor. <laughs> Nereye gidiyor artık yani onu Allah bilir. Herkes kapılardan... Aa evet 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 tıpkı cimriler. Cimriler. Ay bu arada Kaan'a çok teşekkür ederim efendim. Şuna da bakacağım ardından e, ekiple oyun oynayacağımız için en azından buna şu, bugün bakalım. Çünkü yarın da bakamayacağız buna. <clears throat> Gör beni gör olsun adı. Bu da çok mantıklı bu arada. Bu da çok mantıklı. Biz dün izledik Çağatay. Sen belki yayında olmadığın için görmemiş olabilirsin.